Merhaba, uzun zamandır tarif yüklemediğimi fark ettim ve hemen e, kış ayının en güzel sebzelerinden birisi olan pırasa yemeğinin tarifini sizlerle paylaşmaya karar verdim. E, gördüğünüz gibi burada üç kök pırasa var. Bir tane havuç, bir fincan pirinç, bir tatlı kaşığı tuz, bir yemek kaşığı domates salçası kullanacağız. Gördüğünüz gibi malzemeler yine çok az. Biraz da sıcak su eşliğinde birazdan bu malzemeleri pişirip yemeğimizi pişirmeye bırakacağız. Zeytinyağını koyuyorum. Gördüğünüz gibi göz kararı. Bir tatlı kaşığı tuzu koyuyorum. Pırasaları da ekliyorum. Pırasa kesimi tamamen keyfinize kalmış. Nasıl seviyorsanız, ben irili ufaklı yaptım. Şimdi de havuçlarımı koyacağım. Havucumu ekliyorum. Bir yemek kaşığı domates salçamı da ekledim. Nameler eşliğinde. Ee, şimdi kapağını kapatıp suyum kaynarken, e, benim suyum çok kaynadı zaten. Ee, bu pırasaları da biraz soğan gibi kavuracağım. Sonra üstüne suyu ekleyip pişmeye bırakacağım. Pişmeye yakında yıkadığım pirinçlerimi ekleyeceğim. Evet, gördüğünüz gibi suyunu da ekledim. Ee, şimdi biraz karıştırıyorum. Ve yaklaşık yarım saat sonra yemek hazır olacak. Tabii nasıl seviyorsunuz bilmiyorum. Ee, bazı insanlar kıyır kıyır seviyor. Bazı insanlar ağzında tam dağılmasını istiyor. Ben kararımı havuca göre veriyorum. Şimdi pırasaya pirinçleri ekleme vakti. Öf, o kadar güzel oldu ki ve kokusu o kadar güzel geliyor ki size anlatamam. Hmm. Tabii dumandan çok görünmüyor. Bunun üzerine şimdi limon da sıkacağız. Yanına ya havuç turp salatası ya yeşil salata. Ee, size afiyetler diliyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Sağlıkla kalın.